Herkese merhaba, günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizlere sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün pazar günlerden sabah saat dokuz. Hala çocuklar uyuyor. Çocuklar gece biraz geç uyudular. Hafta sonları biraz izin veriyorum, geç uyuyorlar. Babalarıyla biraz zaman geçirsinler diye. Geç geliyor işimde tabii ki. O yüzden onlar uyusun biraz, e, uyansınlar, pratik bir kahvaltı yapıp e, misafirliğe gideceğiz. Ev görümü, çocuk görümü. Öyle bir e, misafirliğe gideceğiz. İkisini bir edeceğiz. Hmm. Çocuklar uyansın, gideriz. E, eltilerime gideceğim. İki eltimle ve eltimin annesiyle gideceğiz. Onları alıp önce eltime gideriz. Onları alıp oradan misafirliğe gideriz. Ee, öyle Ezgi'mi izliyorum bu arada. Umarım beni bir yerlerde o da izler, abone olur, beni beğenir. Çok isterim, çok sevinirim. Çok mutlu olurum gerçekten. Yıllardır takip ettiğim bir bayan. Çok samimi, sempatik. Seviyorum yani. Aileden gibi oldu yani. Kahvemi de içiyorum. Ah, içmek üzere ama öyle. Ee, Rabbim babasına sağ şifalar versin. Babası kemoterapi görüyordu. O da iptal olmuş artık. İnşallah iyileşir. İnşallah Rabbim şifa verir. Öyle. <coughs> Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler de anlatın bir şeyler. Yorumlarda yazın. İstediğiniz, çekmemi istediğiniz, beğendiğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Çekerim. Bugün gideceğim arkadaş da eğer izin verirse çekerim, çekim yaparım. İzin vermezse de arkadaşlar en doğal hakları çekmem. Aynen, izin vermedikten, verme, verilmeyen şeyleri çekmiyorum. Öyle. Ben Ezgi'yi izlemeye devam edeyim. Bu videoyu bitireyim. <laughs> Çocuklar o zaman çok uyanır büyük ihtimal. Ondan sonra hazırlanıp çıkarız. Orada görüşürüz umarım. Kendinize iyi bakın.
Çok, çok, çok yeme.
Önce Lampertheim, Mannheim'in yakını.
Bu da Melek.
Mannheim'de.
Melek.
Melek seni çok seviyorsun tamam.
Melek benim bir hayranımmış.
Ya sen çok seviyorum.
<laughs> Çok sevindim. Arkadaşlar misafirliğe geldik. Sağ olsun güzel bir masamızı hazırlamış.
Vallahi gelip gidiyor kardeş Allah'a.
Ebru Hanım. <laughs> Ellerine sağlık canım.
Ay bir şey olmaz. Yok, öyle şey yapmayın.
Sonra size çekim yaparım.
Nohata benzetiyor. Bilmiyorum diyorlar çok.
Bu da Melek, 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 Melek. Bay bay yap. Bu da bir hayranım. Küçük hayranım.
Küçükken de çok ağlıyordun.
Evet, hepimiz hayranımız.
Ebru'cum, ellerine sağlık. Ebru çok güzel bir masa bize hazırlamış. Ellerine sağlık. Mahcup etti bizi valla. Hadi bize afiyet olsun. Vallahi çok güzel bir kadayıf görünüyor. Sen yaptın Melek. Şey, Emel.
Şeker az olmuş. Şeker az olmuş.
Vallahi eline sağlık.
Onu götür yapıyor.
Sen seviyorsun.
Ben sağ olun.
Veriyor bir şey olmaz.
Viele Leute
Vallahi çok güzel bir kadayıf yapmış gerçekten.
Çünkü ben bizim çocuklarda hani çok huzursuz oluyor bana.
Emel yapmış. Ellerine sağlık.
O şu an bence çok insan da görüyor, daha huzursuz oluyor. Yok yenge şey oluyor. Çok
Havin nasıl bu?
Hı?
Ha?
Nein, sie hat so ein Kleiderschrank.
Havin gel bak aynada.
Onlar da Tayfun vardı, mein Tayfun Bey, o da her eine onlar da seviyor elbiseleri.
Çocuklar oynuyor.
Ama senin şeyin çok yüksek ha tavanın. Yüksek olduğu için daha güzel. Ben de Ikea'da kendime yaptım bunu.
Aynen. Böyle. Bu da Almanya'da bir ev turu.
Yapsın diye. Ay için de tehlikeli aslında buradan aşağı inmek.
Müstakil bir ev. Böyle.
Roma dikkat et.
Ha? İvda gel.
Şey yapsam
Böyle. Tamam. He he. Bu da oturma grubu. Oturma aya salonu. Şu şekil. Bu da mutfağı. Çok güzel bir evi var. Güle güle otursun. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Bu da malum misafir. Böyle.
Yok yok sağ ol. Vallahi yok ben içtim. Sağ ol.
Biz dağıttık. Yani, ya malum.